Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yunanistan, İsrail'den Spike alımı için anlaşma imzaladı. Değerli izleyenler, İsrail Savunma Bakanlığı sosyal medya hesabından Yunanistan ile imzalanmaya ilişkin mesaj paylaştı. İki ülkenin savunma bakanlıkları arasında hükümetler arası savunma anlaşması imzalandığı bildirildi. Anlaşmaya göre İsrail Yunanistan'a Spike N L O S füzeleri satacak. Füzelerin Atina'ya maliyeti ise üç yüz yetmiş milyon euro. Füzeleri İsrail'in devlet savunma sanayi şirketi Rafale üretecek. Rafale yapımı tanksavar güdümlü füzeler birçok Avrupa Birliği ve NATO ülkesi tarafından kullanılıyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.